Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyuna devam ediyoruz. Slenderman The Arrival Survivor ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bu da elimize tekrar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hadi bir cuma 3 video gelecek dedim. Cuma sezon 2 ilk bölüm, pazartesi 3. sezona başlayacak. Salı günü. O zaman 3. sezonda ne olacak bilmiyorum. Neyse, biz oyuna devam edelim. Arkadaşlar, Arkadaşlar buna devam edelim. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Burada kalmıştık biz. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız, bunun 3. bölümünü de istiyorsanız like edin. Bölümünü çektik. Oldu. Cuma günü oldu oldu. Bismillah. Shift Shift yok. Pardon. Shift Shift'e galiba hızlı koşuyorsun. Tamam. Onu biliyoruz. Nerede bu? Heh, şu normal bir şekilde yürüyelim. Burada da yürüyebilir miyiz? Neyse. Biz normal yürüyelim. İşte buradan da edelim bu bölüm. Sonra ormana arkadaşlar, ilk bölümü buralarda bitirdik.
Ayşe burada saat fazla Videonun sonunda söyleyeceğim sizlere. Bana bu oyunu ayarlayan oyunu varsa size belki Slenderman oyununu da oynayabilirim istiyorsanız. Bir bakarım arkadaşlar. Ben bakarım, oyunu bulabilirim. Şu an şu aşağıya inek. Evet arkadaşlar, isterseniz bu bölümün sonuna gelelim. Arkadaşlar isterseniz bu bölümün sonuna gelip bu kadar olsun. Devam ederiz arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız videonun 3. bölümünde direkt buraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi diliyorum. Abone olmayı unutmayın.